2018 yılında haberi olmadan Gaziantepspor Kulübü'ne yönetici yapılan Galip Ünlükara'ya kulüp borcu yüzünden icra geldi. Ünlükara, Gaziantep Spor'da yöneticilik yapmış kişiler milyonlarca lirayı alıp ortadan kayboldular. Bu işin cezasını da Gaziantep'in yoksul kişileri çekiyor. Türkiye'de bu olayın bir örneği daha yok. Emsalsiz dedi ve konuşmasına şu şekilde devam etti.
Benim şahsi bir mazeretim değil. Bunu Gaziantep'te yaklaşık 130 kişiyi ilgilendiren bir konu bu. Nedir bu konu derseniz, Gaziantepspor var idi bir zamanlar. Bu Gaziantepspor'un borcundan dolayı sözde yönetici imişim ben ve benim gibi diğer arkadaşlar da. Ben yönetici olduğumdan bile haberim yok. Beni bir dönemler yönetici olarak yazmışlar. Bunu öğrendikten sonra zaten 40 günlük bir yöneticiliğim var bu süre içerisinde. Bu 40 günlük yöneticilik döneminde bizim gruba düşen borç ödemesi yaklaşık 100.000 TL civarında bir para. Bu yapılandırma yapıldığı zaman da 50.000 TL'ye düşüyor. Hatta bize Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü'nün de söylemiş olduğu konu şu, dostane bir söyleyiş ama bu. Yani siz dedi bunu dedi evi 50.000 liraya 20 kişi olarak kişi başına 2500 lira bir para düşer. Bunu öderseniz bundan kurtulun falan dedi. Örnek teşkil eder mi dedi diye sorduğumuzda olur ya, Gaziantepspor'un vergi dairesine de borcu çıkar. Bu borçtan dolayı yine bizim başımız ağrır mı diye sorduk. Dediğim gibi bakın sadece ben değil 130 kişi bu işten mağdurlar. Herkes mağduriyetini dile getiriyor. Biz neredeyse hemen hemen her gün ben Sosyal Güvenlik Kurumu'na gidiyorum. Konuyu çözmek adına.
Kaç senesinde olmuş peki bu olay?
Bu olay ben yöneticiliğim 2018 yılında 12 Mayıs 1 Temmuz arası, yani orada bir 40 günlük bir şey var. 40-45 günlük bir yöneticiliğim var. 2018 tarihinde beni yönetici yazmışlar. İnanın haberim yok, bilgim yok. Bunu daha sonra ben bunu öğrendikten sonra ama o zamanlar bu işe Gaziantep Valiliği Dernekler Masası ilgileniyordu. Ben de Dernekler Masası'na bir dilekçe yazdım. Dedim böyle böyle ben bir mağduriyet yaşadım, benim haberim yok, hiçbir yerde imzam yok. Hazır ol cetvelinde bile benim imzam yok diye bildirdiğim halde onlardan bana 5-6 ay sonra bir yazı geldi. Biz bu konuyla ilgilenemezdik. Bunun mahkemesi var, gidin mahkemeye verin dediler. Sonra eşimizden, dostumuzdan, arkadaşlarımızdan dedik ki ya bu işten bir şey çıkmaz, boş verin dediler. Biz üstüne düşmedik. Arada zaman geçti. Yani bundan 3-5 ay öncesine kadar bir baktım ki benim arabama haciz var. Haciz kararı almışlar. Müdür, Sosyal Güvenlik Kurumu'na müdürüne gittik. Gittiğimizde de bize de bunu biraz önce anlattıklarımı söyledi. Siz dedi adam başı 2500 kağıt verin, bu işten kurtulun dedi. Daha önemlisi Mutlu Özpineci diye Gaziantepspor'a daha önce bir başkanlık yapmış bir vatandaş Gaziantepspor'u mahkemeye veriyor. 14.07.2017 tarihinde yapılan olağanüstü kurulda hile olduğunu, evrakta sahtecilik yapıldığını gibi gibi sorunlardan dolayı mahkemeye veriyor. Bu mahkemenin sonucunda da Mutlu Özpineci bu mahkemeyi kazanıyor. Mahkeme de şöyle bir karar alıyor. 14.07.2017 tarihli olağanüstü genel kurulun tüm sonuçlarıyla birlikte iptaline karar veriyor. Hem o tarihteki genel kurul iptal ediyor, hem ondan sonraki genel kurullar da bir şekilde yalan yanlış bir genel kurul olduğu için onları da iptal ediyor mahkeme. Fakat Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kendisinin açıklaması şöyle oluyor. Diyor ki ben diyor bu mahkeme kararından önce dernekler masasından yönetim kurulu listesini istediğim için benim elimde yönetim kurulu listesi bu diyor. Ben bunlara hacize verdim diyor. Yani 130 kişiyi. Yaklaşık 130, tam sayısını bilmiyorum ama dolayısıyla Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne biz dilekçe yazdık. Bize Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü öyle dedi. Gidin oradan bunu talep edin dedi. Gençlik ve Spor İl Müdürü dedi, diyor ki ya siz tamam istiyorsanız da benim size vereceğim evrak resmi olmayacak. Resmi olabilmesi için de Sosyal Güvenlik Kurumu resmi olarak bizden istemesi lazım bu yönetim kurulu listesini diyor. Bu mahkemeye göre diyor. Biz şu anda buradayız. Yani bu paranın miktarı kişi başı 2500 lira olabilir, 3000 lira olabilir, 5000 lira olabilir. 20 kişiyi bir araya getirmek, kimisi ölmüş, gitmiş, Allah rahmet eylesin. Yani çok bir karma karışık bir düzen. Şunu özellikle belirteyim. İsimleri çok önemli değil. Bir dönemler Gaziantepspor'a başkanlık yapmış kişiler milyon dolarlar aldılar, kazandılar. Gittiler, ortada kayıplar. Ama bu işin sonu bu 130 kişi çekiyor bu Gaziantepspor'un borcunu. Ve Türkiye'de örneği yok böyle bir davanın. Yani bir futbol kulübünün borcundan dolayı yöneticilere borç hacizi falan hiçbir yerde gelmemiş. Bunu tarih yazmıyor Türkiye'de. Ama bize yazıyor. Ne hikmetse niye bilmiyorum. Ne oldu? Bu işin altında başka şeyler mi var? Bilemeyeceğim. Biz mağduriyet yaşıyoruz. Bu mağduriyetimizde inşallah yetkililer de duyar, görür ve buna da ona göre bir karar verirler.